Herkese merhaba, umarım çok sağlıklısınızdır. Bugün yalnız olmak ve yalnız hissetmek arasındaki önemli bir farkı size vurgulamak istiyorum. Yalnız olmak fiziksel olarak yalnız kaldığımız anlardır. Bu bizim kendi seçimimizdir büyük ihtimalle ve beynimize çok faydalıdır. Çünkü yalnız kaldığımız zamanlarda hafıza pekiştirme ve konsolidasyonu, yani öğrendiğimiz bilgileri daha kalıcı bir hafızaya alma durumu gerçekleşir. Yaratıcılık gerçekleşir ve zihinsel esneklik için gerekli bağlantılar oluşturulur. Dinlenim durumu ağı dediğimiz bir ağ çalışır ve bunlar duygu düzenleme için önemli anlardır. Peki yalnız hissetmek nedir? Yalnız hissetmek kalabalığın içerisinde de olabilir. Ve bu his kişinin kendini kötü hissetmesine yol açar ve yapılan iki bin on beşte yapılan önemli bir meta analizde, kaynağı da sizinle paylaşacağım, erken ölüm riskini yüzde yirmi altı arttırdığı gözlenmiştir. Yine yapılan çalışmalarda yalnızlık hissinin depresyon, anksiyete, uyku bozukluğu, inme ve kalp damar hastalığında büyük bir risk faktörü olduğunu göstermiştir. Bu anlamda bir farkındalık yaratmak istedim. Bunun bir testi olduğunu söyledim ve paylaştım sizlerle. Yani yalnız kalmak istemek, yalnız olmaktan keyif olmak çok doğal, aynı zamanda faydalı. Fakat bastırdığımız veya görmezden geldiğimiz bir yalnız hissetme durumu varsa bu önemlidir, sağlığa zararlıdır ve bu hissi ortadan kaldırmak için önemli adımlar atmak gerekmektedir. Bu düzenli sosyal bağlantılar kurmakla olabilir, e, aileyle daha çok vakit geçirmekle, yardım etmekle, yardım etmek insanlara, tanıdıklarımıza veya tanımadıklarımıza yalnızlık hissini yok eden en önemli faydalı aktivitelerden bulunmuştur. Bunun dışında hobi grupları, bir spor, sanatla uğraştığımız bir grup içerisinde var olmak, müzik, konser gibi aktivitelere katılmak ve gerçekten anlamlı ilişkiler kurup bize faydalı olmayan, hatta zararı olabilen ilişkilerden de uzak durmak yine yalnızlık hissiyatını azaltır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.